Durdur ve kimin geldiğini yoruma yaz. Bakalım. Aha, Cemre geldi. İnanamıyorum. Bir daha deneyeceğim. Ha, uzun makarna geldi. Cellat'ın gelmesini isterdim ya. Ne güzel tam Cemcel olurdu. Neyse bir daha deneyelim. Aha bu se bu kim? Ha, Aysude, bunu Buse sandım. <laughs> Tamam neyse, ilkinde Cemre geldi. O yüzden yazalım. Cem hoş geldi. Çok mutluyuz.